Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir konuya başlıyoruz. Konumuzun adı yansıyan ve dönen şekiller. Neler göreceğiz burada?
Yansıyan ve dönen şekilleri.
Çok mantıklı. Koordinat sisteminde yansıma, öteleme ve dönme hareketlerini göreceğiz.
Dönme.
Şimdi yansımadan başlayacağız ama yansımanın ne olduğunu aslında günlük hayattan zaten biliyorsunuz.
Hepimiz biliyoruz.
Yansıma bir nesnenin aynadaki görüntüsüdür arkadaşlar. Burada kafanızda tutmanız gereken bazı kavramlar var. Bunları doğru şekilde aklınıza yerleştirirseniz bu yansıma sorularını rahatlıkla çözebilirsiniz.
Kesinlikle.
Örneğin burada bir tane K harfi var ve bu da bir tane ayna.
Ayna var.
Bu K harfinin aynadaki görüntüsü nasıl olacaktır? Yani K harfinin şu çizgiye göre yansıması ya da şu çizgiye göre simetrisi nasıl olacaktır diyebiliriz.
Yansıtalım. Alınabilir.
Bir kere e, bakıyorum K'nın şu sırt noktasını baz alacağım. bir, iki, üç, dört, dört buçuk birim uzaklıkta.
Sen sırta göre mi hareket ediyorsun?
bir, iki, üç, dört. Şurada bir yerde olacak sırtı. Doğru mu?
Niye tersten başladın?
Öyle daha kolayıma geliyor.
İyi.
Düz bir şekil. Sırtına baktığımda e, dikkat edin şurası şöyle gelmiyor mu?
Evet.
Hafif yukarı doğru. O zaman burada da hafif yukarı doğru mu olacaktır?
Evet. Birazcık.
Tabii görüntüyü tam net çizemem bu kalemle ama demek istediğimi anladınız. Bu da aynı şekilde hop hafif yukarı doğru. Peki daha sonra hoppa şuralar düz bir şekilde ilerliyor. K harfinin şu kısmına geldim. Hop çiziyorum. Dikkat ederseniz şu kısmında ayağını böyle yukarı doğru kaldırmış değil mi? O zaman çizerken şu ayak şöyle yukarı doğru kalkacak.
Sen de kal. Teşekkür ederim.
Velhasıl kelam. Çok kötü çizdim bunu be.
Olsun ama benzettin ya, benzettin.
Benzettim. Şu aşağı doğru inecek. Bu da aşağı doğru inecek. Aynı şekilde bunun da simetrisini oluşturabilirsiniz. Hadi onu da sen çiz.
Şimdi bakalım, bir birim burada, bir birim kaydırdım. Hop. Bakın bu tarafa doğru giderken hafifçe yukarı çıkmış. Ben de hafifçe yukarı çıktım. Sonra yukarı çıkmış bakın. Hop. Düz gelmiş. Hop. Gitmiş. Hafif meyillenmiş ve çizdim.
Ve
Aslında şöyle yapsak daha güzel olur. Şöyle.
evet, onlar hep eşit uzaklıkta olacaklar değil mi?
Böyle noktaları birleştirsek
Şu noktanın hop şöyle birleştirdiğimizde şu uzaklıkla şu uzaklık eşit olmak zorunda.
şu uzaklık eşit.
Ah pardon pardon, bu şekli ben bir bozdum ya.
Ama benimki daha güzel oldu ha.
İşte,
Ben de kahvemden <laughs> Vural mahvetti, Vural mahvetti.
siz bana bakmayın. <laughs> Bana bakmayın. Hemen toparlayacağım.
Yapamaz ki, yapamaz ki.
Yaptı ki. Peki devam edelim arkadaşlar. Nereye gelmiştik? Evet doğru doğru sayfadaymışız.
K'yı çizdik, doğru. Aynen öyle.
Şimdi koordinat sistemindeki yansımaya dikkat ederken şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Şurası atıyorum. Hop. Noktaları yansıtıyorsanız kafamızı kullanalım şimdi.
Mantığı öğrenin ha.
Raşit hocam burası bir, Burası beş. Hop. bire beş noktası tam olarak burası diyelim. Sevgili arkadaşlar, ilk önce bu noktaların koordinat sistemindeki gösterimini biliyor olmanız gerekiyor ki daha önceden bunu defalarca gördünüz önceki sınıflarda. bire beş noktası. Şu y eksenim, şu x eksenim değil mi?
Evet.
Hadi şu bire beş noktasının x eksenine göre simetriğini alalım.
Ne demek istedik?
O zaman şurada ayna vardır ve şunun şuradaki görüntüsü.
O.
Eğer burası beş birimse, az önce sen söyledin ya, o zaman burası da ne olacak?
Evet. beş birim olacak.
beş birim olacak. Dolayısıyla burada mı olacaktır? Bu noktanın koordinatlarına baktığımda x'i bir, y'si eksi beş.
Eksi beş.
Ha, demek ki bir noktanın x eksenine göre yansıması ya da simetrisi alınırsa x aynen kalıyor ama y'si işaret değişiyor. Bakın.
Hadi pratikten bir tane yapalım.
Bu noktanın apsisi bir, ordinatı kaç oldu?
Eksi beş oldu.
Eksi beş. Peki aynı noktanın y eksenine göre simetriği alınsaydı şuraya göre.
Alalım.
Mavi yapalım mı rengimizi?
Yapabiliyor muyum? Ben yapayım mı?
Şöyle bir dakika, yok onunla yapma, şunu da ben yapayım. El çok gidiyor bu sefer. Hoppa.
Parmak kalın diyorsun. Kalın sarma gibi.
Şimdi bire beş noktamız burasıydı değil mi? Hadi y eksenini baz alarak simetri alın. Burası bir birim uzaklıktaysa gene bir birim uzaklıkta olacak ama şurası ne yapmayacak? Değişmeyecek. Yani y değeri hala beş.
beş.
Ama x değeri kaç oldu bu sefer? Eksi bir. Demek ki bir noktanın y eksenine göre yansıması ya da simetrisi alınırsa bu sefer x'in işareti değişiyor, y'nin işareti değişmiyor.
Değişmiyor.
Mantığımız bu. Peki x y noktasına göre yansıması.
X'inin orijine göre yansıması.
Özür diliyorum. X y'nin orijine göre yansıması alınırsa.
Direkt hop bilik.
Hop şöyle bir şey olacak ama.
Bölge değişti. üçe geldi. üçte hepsi eksi.
Tam orijinden geçiyor. Dikkat edin.
Belli.
Buraya burası oldu. Yani x'i eksi bir, y'si eksi beş mi oldu?
Evet.
O zaman hem x'in işareti değişti. Çünkü bizim ana noktamız neydi? bire beşti. Hem x'in işareti değişiyor hem y'nin orijine göre simetrisi alınırsa.
Hem y'nin.
Peki. Mesela hadi söyleyelim Raşit Hocam. Bu noktanın x eksenine göre yansıması.
Şimdi pratikten düşünelim. X'e göre yansırken ne yapıyordum? Kafada tasarladım. Y işaret değişiyordu. X aynıydı. Öyleyse ikiye beş oldu.
Çok güzel. Bunu da ben söyleyeyim. Orijine göre yansıması. Orijine göre yansırken hem x'i hem de y'si işaret değişecekti. Eksi ikiye artı beş olacaktır.
Eksi.
Doğru mu?
Sen yaparsın da yanlış olur mu bu?
Yani işte neyse.
Ya işte ya.
Evet. A B C üçgeninin köşe koordinatlarını bulalım diyor ama nereye göre yansıması alınacakmış?
X eksenine göre.
Ha, şekli çizmeme gerek var mı?
Karıştırıyorsam bir tane çizerim yanda.
Ama burada ne diyor bize?
Üçgeni çizmeye gerek yok. Koordinat sistemi mesela.
Ha, üçgeni çizersen zor olacaktır. Ya da şöyle yapalım. X eksenine göre yansıması istenmiyor mu?
Hı hı.
X eksenine göre yansırsa hangisi işaret değişecekti?
İkinci Y işaret değişiyordu.
Y'si işaret değişecekti. O zaman A üssü y'sini işaret değiştirin ikiye eksi bir.
Eksi bir.
B üssü y'sini işaret değiştirin eksi dört.
ikiye eksi dört.
C üssü Y'sine iki işaret değiştirin.
bir eksi iki.
bire eksi iki. İşte A üssü, B üssü, C üssü üçgeninin köşe noktaları.
Koordinatları. Çok hızlı yaptık.
Peki simetri ve yansıma aslında gayet kolay değil mi?
Evet.
Şimdi burada bir nokta. Ha, noktayı biz belirleyelim diye vermemişiz. Hadi bir nokta belirleyelim seninle. Ben şurayı diyorum.
Tamam.
Burada da bir şey göstermek istiyorum öğrencilere. Bu noktanın apsisi kaç olduğu görüyorsunuz değil mi çocuklar çizgileri? Apsisi tam olarak şuraya geliyor. Yani üç.
dört.
Ordinatı da pardon yerden yüksekliği özür diliyorum dört. üçe dört. Hadi x eksenine göre simetriyi şurası olacaktır. üçe eksi dört.
Eksi dört.
Hadi y eksenine göre simetriyi şurası olacaktır. Eksi üçe dört. Öyle değil mi?
Evet.
Peki bu noktanın orijine göre simetriğini alırsanız tam olarak nereye gelecektir?
Sanırsam ah, evet öyle.
Şurası. Hoppa. Yani eksi üçe eksi dört.
Eksi dört.
Yani noktanın kendisi x eksenine göre simetriyi, y eksenine göre simetriyi ve orijine göre simetriyi alındığında arkadaşlar şöyle bir dikdörtgen oluşacaktır her seferinde.
Kare.
Hepsine göre simetriklerini aldığınızda. Raşit Hocam, orijine göre yansıma.
Buyurun. Al katla diyor.
Katla diyor. Şöyle katlayabilsek belki yapabilirdik ama yapamıyoruz değil mi?
Tut tut biraz sıkıntı.
Sıkıntı olur.
Şöyle yapalım.
Ne yapalım? Noktaları bulalım.
A üssü, B üssü, C üssü.
Noktaların simetrilerini. Evet.
C'yi ben bulayım mı? Çok istedim. Çok yaptım ben, yapasım geldi.
Tamam. <laughs> Ben A'yı bulayım ilk önce. Şuraya kadar üç birim. Yani x'i üç. Y'si de yukarıya doğru bir, iki, üç, dört. üçe dört. Şu da a, pardon, eksi üç değil mi?
İş eksi.
Eksi, özür diliyorum. Ee, ikinci bölgede olduğu için x'i eksi üç olacaktır. Bir de yapabilsem.
Öbürü de eksi dörde üç.
Hoppa. Peki bu bu sefer x'i eksi dört, y'si üç birim. O zaman B noktası eksi dörde üç. Hadi C'yi sen söyle.
C noktası da bir buçuğa bir buçuk diyeceğim, olmayacak.
Yok, tam şuraya denk getirememişim.
iki diyelim hatta. ikiye iki.
ikiye iki diyelim. Yani x'i eksi iki, y'si iki.
Eksi ikiye iki.
Unutmayın bu bölgede x negatiftir. Y pozitiftir. O yüzden x'i eksi iki, y'si artı iki. Peki bu bölgeye taşıdığımızda, yani orijine göre simetri aldığımızda ne olacaktır? Hem x'leri hem y'leri işaret değiştirecektir. Mesela a üssü üçe eksi dört olacak. üç burada. Eksi dört, bir, iki, üç, dört burada. Hoppa, bu A üssü. B üssü eksi dörde üçtü, dörde eksi üç.
Pratikte yapalım mı? Eksi üç.
Hı hı.
B'yi yazalım.
Şurası mı olacak? dörde eksi üç noktası. Şu A noktası nerede?
Sanırsam.
Şurada yazalım. A üssü, B üssü. C üssü de eksi ikiye iki idi. Şimdi ikiye eksi iki olacak şurası. Kısacası şekil şöyle bir şey olacaktır tahmin ettiğimiz gibi.
Kısaca oldu.
<laughs> Yani aslında şimdi burada çok daha hızlı geçebiliriz bunu ama mantığınızı algılasın diye biz de adım adım gösteriyoruz arkadaşlar bunları.
<laughs>
Çünkü bunun gibi birçok soruyla karşılaşabilirsiniz. Ve bence bu gördüğümüz ünitede en kolay kısım zaten ne?
Burası.
Yansıma. Simetri kısmı. Bunun ötelemesi de kolay gerçi. Bir döndürmede biraz zorlanıyor değil mi öğrenciler?
Sıkıntı yaşarlar.
Peki.
Buna benzer TEOG'da soru gelmişti.
Evet, y eksenine göre yansımasını çizelim. Şimdi şuradan katlayarak mı?
Ben bunu nasıl çiziyorum biliyor musun? Direkt döndürüyorum.
Yani
Şöyle şunu bir şeyden geçirdiğimi düşünüyorum.
telden.
Şuradan yapıyorum.
Hı hı. Doğru. Şurayı bir tel gibi düşünüyor Raşit Hocam. Telin etrafında şunu döndürürseniz tel buradan girişmiş şekle.
Döndürsün.
Mesela şu üçgen aynen şöyle dönecektir değil mi?
Hı hı.
Ondan sonra şekil şöyle dönecek.
Git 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 o.
Kaç birim ilerleyecek? Bir dakika.
Doğru doğru.
Yok doğru değil. Biraz yamuk çizdim çünkü.
Şu tam köşeye gelse güzel olurdu.
Biz stüdyoda ışıklar parlıyor ya, ekranı tam net göremiyoruz. O yüzden kusura bakmayın.
Ben şoförlük yapayım mı sana?
Şurası bir birim. Ee, Şöyle iki birim çaprazdan oldu.
Gel gel gel.
Şimdi iki birim yana. Hop.
Hop.
Aşağı ve yani biraz e, fil tarafından ezilmiş hali ama y eksenine göre simetri böyle olacaktır. Bunu neden özellikle sordum biliyor musun? Öğrenci şeklin tamamı bu tarafa geçecek diye düşünüyor. Halbuki şu C noktası başlangıçta şeklin bu tarafında olduğuna göre onun da simetrini alırsan diğer tarafa geçecektir. Simetri yansıma burada aynı şey. Özellikle onu da söyleyelim. Orijine göre yansımasını bulun.
Hay Allah. Nasıl bulacağız?
Böyle bir şekli orijine göre yansıtmak işte zordur.
Ben yansıtmazdım. Ben nasıl yapardım biliyor musun hacım?
Noktaları belirlerdim.
Yok. Dikdörtgen noktaları belirlerdim. Ya da dikdörtgeni çıkartırdım önce.
Hı hı.
Bak en kolay o görünüyor çünkü. Ondan sonra üçgenle daireyi yapıştırırdım. Sen nasıl düşünürdün?
Ben de ilk önce dikdörtgenden giderdim. Mesela şu dikdörtgenin şu noktası eksi ikiye eksi bir mi?
Şuraya gelir değil mi?
ikiye bir şuraya gelecektir. Sonra şu noktası
Biraz ötesine.
eksi üçe, yani x değeri eksi üç, y değeri eksi bir. O zaman üçe bir olacak şurası. Şimdi bu tabanı değil mi? Tabanı o olan o şekli çizerim ben. Şöyle oluşmuyor mu?
Oldu. Şimdi geldik en sıkıntılı yere. Biraz kötü çizdim ama.
Hmm, evet biraz kötü çizdim, farkındayım.
<laughs>
Şimdi şöyle diyelim. Şu simetriden önce üçgen aşağıdaydı.
Aşağıdaydı.
Şimdi yukarıya çıkacaktır.
Yukarı çıkacak.
Bunu düşünebilirsiniz. Tak. Ve yine simetriden önce dikkat edin. Şu daire e, şeklin sol tarafında. Şimdi sağ tarafına gelecek. Yani şöyle gelecektir arkadaşlar. Aşağı yukarı tabii ki, tekrar söylüyorum, kalemimizin ayarı yok.
İğrenç çizdi, iğrenç.
Ama buradaki dikdörtgeni doğru çizerseniz eğer <coughs>
Valla burada en sıkıntılı daireydi bence. Vuruyor mu sırtına hocam?
Hayır.
Ölüyor, ölüyor.
Üçgen şeklin altındaydı, üstüne çıkacak. Simetrisi alındığı için. Daire şeklin sol tarafındaydı, sağ tarafına gidecek.
Sağ tarafına.
Çünkü düşünsene bak, daire ola ki bu tarafa geldi.
Çocuk,
Simetri olmadığını anlıyorsun zaten. Söyle abi.
çocuk karıştırırsa ne yapsın biliyor musun bence diyorum.
Çocuk değil o, genç yalnız.
Delikanlı. Karıştırırsa önce buraya alsın. Zaten dairenin burada olduğunu görecek. Sonra yukarıya çıkarttığında buraya.
Önce x eksenine göre, y eksenine göre simetri alsın, sonra x eksenine göre.
Y'ye göre katlasın. Sonra yıkar.
Çünkü orijine göre simetri almak demek ne demekti? Hem x'in hem y'nin işaretini demeyi değiştirmekti.
Evet.
X'in işaretini değiştirmek y'ye göre simetri. Y'nin işaretini değiştirmek x'e göre simetri. O zaman siz sırasıyla y ve x'e göre simetri alırsanız zaten orijine göre simetri almış olacaksınız.
İşinize bakın.